Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Elçin Sangu'nun sürprizi. Oyuncu kadınların güçlerinin farkında olmalarının önemini dikkat çeken projede ilk adımını atmaktan korkmayın dedi. Kız Sözü Akademi'ye seçilen iki yüz elli kadın da Doktor Sinan Can'dan da eğitim alacak. Evet arkadaşlar, biz de Elçin Sangu'nun yepyeni karelerini sizler için düzenleyip video haline getirdik. Buyurup izleyebilirsiniz.
Straight killer, rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.